Karşınızda Komodo ejderi, dünyanın en büyük kertenkele türü. Boyu 2,5 metre, kilosu 70 ile 90 arasında. Doğa bu hayvanı yaparken yanlışlıkla bodyguard tuşuna basmış. Derisi zırh gibi. İçinde osteoderm denen kemiksi plaklar var. Sanki doğa sessiz kal ama herkes senden korksun diye özel zırh vermiş. Isırığı iki parçalı ama full paket. Bir bakteri bombardımanı. 2. Düşük doz zehir. Bu kombinasyon başka hiçbir hayvanda yok. Antibiyotik yetmez. Tövbe, dua ve biraz şans gerekir. Ağzındaki karışım o kadar pis ki dişleri arasında resmen toksik ilişki artıkları birikmiş gibi duruyor. Isırığı antibiyotik değil, resmen istifa dilekçesi yazdırır. Acı yağ sürsen yine kurtarmaz. Isırınca vücut hayat sorgulama moduna girer. Sanki doğa, sessiz kal ama herkes seni konuşsun diye karakter tasarlamış. Bilimsel olarak diliyle koku takip ediyor. Ama görünüşü siyasetçi konuşması gibi. Ne dediği belli değil, tehdit ettiği kesin. Yürüyüşü yavaş ama umutlu. Tam bir Zoom toplantısında kamerayı kapatıp uyuyan çalışan rahatlığı, tam bir Temmuz zam talebi için patronun kapısına dayanan işçi melankolisi. Ama hızlanırsa, bilimsel veri 22 kilo bir anda belirir. Çünkü sessiz avlanma yeteneği üst düzeydedir. Hayalet savaş uçağı gibi yaklaşır. Sen daha fark etmeden seni çoktan radarına almıştır. Gördüğün anda ise içinden benimle alakalı değildir inşallah diye dua edersin. Avına yaklaşırken sessizdir. Tıpkı kredi kartı ekstresi gibi. Önce görünmez, sonra hayatı karartır. Menüsü geniş. Geyik, manda, keçi, domuz, maymun. Sindirim sistemi kemik bile eritir. Mide asidi, akü suyu seviyesi. Devletin vergi dairesi memuru gibi. Kimse sevmez ama herkes korkar. Çünkü borcun olmasa bile acaba vardır diye terletir. Sıcakta pinekliyor sanırsın. Aslında güneş enerjisiyle zehir şarj ediyor. Klima gibi değil, nükleer santral gibi sessiz. WhatsApp grubundan sessizce çıkıp herkesi stoklayan kişi gibi. Bir anda belirir, ortam değişir. Dolar 200 TL olsa bile ağzında 2 dakikada 0,75 kuruşa düşersin. Bir de sıçtı mı Mamak çöplüğünde oksijen bulduğuna şükredersin. Kuyruğuna basana taksitli borç yazar. İlk taksit ateşli rüya. Son taksit cenaze levazımatçısı. Yavaş yürür çünkü acelesi yok. Sen onu gördüğün anda zaten peşin fiyatına taksitli alışveriş mağazası gibi tükenmişsindir. Koşsan ne olacak? İcra memuru gibi senden önce köşede bekliyor. Karşılaştığında yanlış mı gördüm deme kanka. O anda sen doğarken bir şeyler yanlışlıkla olmuş gibi düşün. Isırdığında antibiyotik değil, tövbe almak gerekir. Bilimsel gerçek, tükürüğü bile enfeksiyon riski taşır. Isırığı yara değil, resmen dua sebebidir. Sanki mahallede kimin ne borcun var diye dolaşan tefeci gibi gezer. Mahalle delikanlısı gibi hesap sorar. Orman kralı aslan bile, abi sen büyüksün deyip selfie çeker. Ve bir komodo ejderiyle karşılaşırsan yapılacak tek şey, 3 ihlas, bir Fatiha, gerisini kader yazar. Eğer bu videoyu beğendiysen, beğenmeyi ve bir arkadaşınla paylaşmayı unutma kanka. Hoşça kal.